Şimdi e, e, ben, ben senin gibi böyle uzun uzun konuşmayacağım. Onu şey etmeyeceğim. <clears throat> Ben bir düşüneyim.
Düşüneceksin tabii baba. Bak bu önemli. Sen bunu düşüneceksin tabii. Yani bu senin kızındır da nedir yani? Yani bu kedi yavrusu değil, enik değil ya. Sen bakacaksın. Bu adam kimdi? Bak ben de kız babasıyım. Bakacaksın. Bu adam kimdi? Anası kimdi? Babası kimdi? Neyin nesifesidir? İşi var mıdır? Yok mudur? Sigortalı mıdır? Bağkurlu mudur? Bakacaksın bunlara. Bunlar mühim şeyler. Arabası var mıdır? Evi var. Arabası var. Ulan o arabanın içine benzin koyacak parası var mıdır? Yok, bunlara bakacaksın babam.
Tabii tabii.
Eh, sen madem düşüneceksin, haydi. Bize müsaade.
Müsaade sizin.
Kahvenizi de içtik, ziyade olsun. Ya Allah be!
Lan ne oluyor?
Ya ulan Deli Tahir. Kız istemenin şakası olur mu oğlum? Ha? Ha dedin ha. Bir oyun edeceğiz. Al. Ettik bir sağ oyunu. Hadi buyur bakayım.
Ay Mustafa, keşke bana da deseydin, ben de tadını çıkartırdım. Ömrümden ömür gitti vallahi.